Leman isimli paçavranın İstiklal Caddesi'ndeki örgüt yuvasının önündeyiz. Şu anda bütün Müslümanlar burayı yaşasın şeriat, kahrolsun laiklik diye inletirken Aczmendi kardeşlerimizden Hakan kardeşimizle bu konuyla alakalı bir mülakat yapmak istiyoruz. Kardeşim, bu mevzuyla alakalı ekranlara ne söylemek istersin?
Kemalistler sonları geldi. Cami duvarlarını işemeye başlıyorlar. Bunlar son çırpınışları. Ya Kemalistler gidecek ya biz gideceğiz. Allah'ın izniyle onları bu topraklardan sileceğiz. Dünyanın yaratılışından beri iman ve küfür savaşı sürmüş. Şu anda da Türkiye'de küfrün başı Kemalizmdir. Biz de iman cephesini tutarak Kemalistleri bu yurtumuzdan kovacağız. Onlar bizim ne kadar kuvvetli olduklarımızı daha bilmiyorlar. Bizim Peygamber Efendimiz'i ne kadar çok sevdiğimizi bilmiyorlar. Biz Peygamber Efendimiz için canımızı feda ederiz, kanımızı feda ederiz, hayatımızdan vazgeçeriz. Hayatımız ve ölümümüz yedi kudret sultan Allah'a andolsun ki Peygamber Efendimiz'e hakaret eden bu Leman dergisi bir daha Türkiye'de yayın yapamayacak. Biz bunun takipçisi olacağız. Müslüman gençleri meydanlara döktüler. Bundan kendileri zararlı çıkacaklar. Türkiye'de Kemalizm bitene kadar bize rahat yok. Kemalist köpekler tek tek hesap verecek. Kemalizm Türkiye'den silinene kadar da boş durmayacağız Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Peki bu ülkedeki bazı neydi belirsizler zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyorlar. Şimdi sana da belki bu mülakat üzerinden ya sen kim oluyorsun da Kemalistleri sileceksin diye bir çıkış olursa buna nasıl cevap verirsin?
Abi bizim gücümüz Kur'an. Bizim arkamızda Allah var. Biz beş bin sekiz yüz on altıdan da dava edilmeyeni, mahkumiyet almayanı aramıza almıyoruz. Yani biz bir şeylerin bedelini ödeyerek buraya geldik. Bunu bütün Türkiye biliyor. Biz Ehl-i Sünnet akidesinde hizmet etmeye çalışıyoruz. Kur'an kurslarımız, dergahlarımız hala faal. Biz Risale-i Nur talebesiyiz. Bizim mefkuremiz şu ki iman her zaman galip gelir. Hakiki iman elden adam kainata meydan okuyabilir. Bizim gücümüz Kur'an ve imandır. Biz buna dayanıyoruz. Bizim buradan Sayın Başkan Erdoğan'a bir talebimiz var. Allah'ın izniyle başkanlığı getirdi, destekledik. Biz bunu siyasi bir bakımdan değil, iman küfür mücadelesi gördüğümüz için destekledik. Başkanlığı getirdi, Allah razı olsun. Ayasofya'yı açtı, Allah razı olsun. Sırada yapması gereken tek bir şey var, beş bin sekiz yüz on altıyı kaldırmak. Bunu da yaptıktan sonra Allah'ın izniyle daha ondan isteyecek şeyimiz kalmaz. Başımızın üstünde yeri var. beş bin sekiz yüz on altıyı kaldırmasını bekliyoruz. Kemalistlerin kahramanlarını kanunla korumasını müsaade etmesin. Her şey ortaya çıksın. Onlar nasıl ki bizim Peygamber Efendimiz'e hakaret edebiliyorlar ve bunlar polis korumasında bizi engelleyebiliyorlar. Aynı şekilde onların ilahları ki Mustafa Kemal Kemalistlerin ilahlarıdır. İsmet İnönü onların peygamberi, Nutuk onların kitabıdır. Bıraksınlar beş bin sekiz yüz on altıyı kaldırsınlar. Hakikatler ortaya dökülsün. Biz de konuşalım. Hakaret etme hürriyeti istemiyoruz. Fikir hürriyeti istiyoruz.
Da zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyenler zaten bir şey konuşamayacak.
Onlara zaten söz hakkı düşmeyecek. Allah'ın izniyle onlar kaçacak, delik arayacaklar. Biz onlardan numunelik müzeye koymak için bir tane ayıracağız o kadar.
Allah razı olsun kardeşim.
Hazırlamak için.
Allah razı olsun.